Allah bir kulunu severse ona bağ bahçe mi verir? Hayır. Evlat mı? Hayır. Varlık mı? Devlet mi? Hayır. Saltanat mı? İktidar mı? Sultanlık mı? Krallık mı? Şahlık mı? Padişahlık mı? Hayır, hayır, hayır. Allah bir kulunu ziyade severse ona hidayet verir. Onu imanla taçlandırır. Demek imandan büyük nimet yok. İmandan büyük nimet yok. En büyük nimeti azime nedir? İmandır ya. Onun için hidayet, Üstad ne diyor? Ruhun cennetidir ya.
Cenneti.
Firdevsi bir keyfiyettir ya. Bakın. Bütün elemler, ızdıraplar, sıkıntılar hepsi bitecek. Ya, bak. Bir cennete girebilsek.
İnşallah.
Ya bak. Gıybet yok. Yalan yok. İftira yok. Siyaset yok. Top yok, hop yok. Ya. Malayani şey yok, süfliyat yok. Temizlerin, berrakların, safilerin içtima ettiği yer cennet. Firdevsi saadet orada. Elhamdülillah. Şimdi bu neyle kazanılıyor? Bakın imanla kazanıyor. Peygamberimiz ne buyuruyor? La ilahe illallah derse cennetin anahtarı la ilahe illallah'tır. Bir Müslüman la ilahe derse, la ilallah üzerine ölürse o cennetliktir. Kesin. Ama tabi cennette tabakat var, o ayrı. Makamlar var, o da ayrı. Ama cennetin en son girene on dünya büyüklüğünde verilirse ondan sonrasını sen mukayese et. Bakın bizi bir saadet-i ebediye bekliyor ya. Bak. Şimdi iman nasıl bir şereftir bak. Kazandık mı? Ya beka bizim, ebediyet bizim. Bütün gönül dostlarıyla cenneti paylaşacağız. yüz yirmi dört bin peygamberle, yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalarla, asfiyalarla, kamil insanlarla, safi insanlarla, berrak insanlarla, arif, abid, sacit insanlarla ebedi bir arkadaşlık, ebedi bir dostluk, ebedi bir müzaharet, sonsuz bir nimete, mazhariyete elhamdülillah gark olacağız ya. Bak, İmanı kazanan nasıl bir devlete makes ve aynı oluyor? Allah korusun imanı kaybeden Allah muhafaza.
Allah muhafaza.
O da ya, ebedi cehennem ya. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Ya, ya, ya.
Yani onun için iman nimetinden dolayı Allah'a çok şükretmek lazım. Minel ezel ilel ebed diyor. İman nimetine şükür lazım. Yani, ha, bu bir. Bir de imanı muhafaza etmek, imanı kollamak, imanı ismi kavi ve ismi metine makes kuvvetlendirmek lazım. Bakın Peygamberimiz buyuruyor, üzerinizdeki elbisenin yıprandığı gibi iman da yıpranır. Giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman da yıpranır. İmanı neye teşbih etmişler? Işığa. İşte mum ışığı. Tamam, karanlıkta etrafını aydınlatır. Ama bir rüzgar, bir fırtına çeker, söndürür. Avrupa'dan gelen bir felsefi rüzgar vurur, imanı söndürür. Bizim çocukluğumuzda yedi numara, on dört numara yaşlar bilir, değil mi? Gaz lambası vardı. Onun da lambası kırılır, fitili biter, gazyesi tükenir.
Gazı biter.
Elektrik, bunun da sigortası atar. Usta diyor ki bak, bir kısım sahabelerin imanı diyor.
Güneş gibi.
Güneş gibi. Demek mum ışığından ta güneşe kadar imanın böyle neyi var? Mertebeleri var. Güneş gibi. Söndür hadi. Böyle büyük okyanusu avucuna al getir. Tek güneşin üstüne ne yapar? Anında ateş olur ya.
Ateş olur.
Söndür. İşte bu Risale-i Nur'un ders halkası, marifet sofrası imanımızı taklitten elhamdülillah tahkike çıkartıyor. Elhamdülillah.
Hamdolsun.
Rasih ve sağlam bir iman, imanı elde etmenin yolu, metodu şu hakikatlarda derinleşmek. Envar-ı esrar-ı Kur'ani'de vukufiyet ve rüsuhiyete çıktığımız nispette iman nuru inkişaf eder. İman nurunun inkişafı nispetinde Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve inayetine medar güzellikleri temaşa zevki de ziyadeleşir. Evet.